Hayal et, erteleme kim ne derse desin. Asıl yaşamak besin, doyarsın yesen kesin. Akıl basamak basit, bir kalkın masadan gezin de patron kasadan yesin, sen esir misin ki nesin? Durma, çiz bir isim. Esinlen Frank Zappa'dan. Aradığın ışıkta ofiste değil doğada. Mesai denen komadan çık bol adam. Bık paradan, yük sana da yük bana da, bu paradoks hiç kanama. Hayal et ki üret, sistem için büyük belasın. Ne lazım yürekten başka, aptal değil dehasın. Velhasıl zihninde ne varsa senindir ve dahası mutluluk çatık kaşlıdır ve ciddidir. Dünya küçülür büyürse hayal gücün. İstersen olur düşün, gitmezsen kalır içinde. Sormazsın ama niçin? Ama niçin kafa yormayacağım? Ortada bir sır yok, düşünmek ilk icat. Uyan bu kabustan hemen, kendinle kal bir an evvel. Neredeysen orada dur ve hayal et. Uyan bu kabustan hemen, kendinle kal bir an evvel. Neredeysen orada dur ve hayal et. Boss yaşamak hayatın gereği, çalışmak, okumak, barınmak şaka mıdır nedir? Gerek yok paraya, yalanın günahı, insanız hepimiz, dahası nedir? Belki de bu kötü, bu insanız hepimiz adil değiliz, parayı severiz, daha da isteriz, doymayız hiç, bu gezegenin katilleriyiz biz. Yabadabadu. Sömürdükçe acıktık, sonunda tüm dünyalar obeziz. Afrika su bulamazken suyu Vegas'ta bitirir zenginin pokeri. Orta Doğu'da oynarır savaşlar bilgisayar oyunu gibi, ağaca neden değer versin herif, yok insanın bile hiç değeri. Sonunda verecek en fazla bir canım var, onu da boşuna sıkma. Senin de kendince haklı tarafın var, gelen her soruya kızma. Yolunda yürüsen kolunca gücü sıfır sonunca dünü. Hiç somurtma gül. Hayal et. Hayatı kale alma ki boşuna zorda kalma, imkansız yok hayatta, hayal et. Birazdan başlayacağım. Sarhoşum da biraz. Yavrum dinle, ben hayaletim, bu da benim işim. Ah kusura bakma, dün gece biraz içmişim. Şimdi toparlayacağım kafamı, çok özür. Ama başlamadan önce gel seni bir öpeyim. Bana senin işin ne dersen? Mesela sana yapay mutluluklar sağlarım ama tabii yersen. Ha ha. Mesela para. Mesela insan kanı içen kırmızı son model bir araba. Mesela tarla, mesela birkaç saatliğine senin erkek egemenliğine bir Helga. Sana sabah 8 akşam 5 gibi bir iş verebilirim Helga. Bir sürü paran olmalı çünkü. Çünkü satman gereken daha çok mutluluklar var. Çünkü seni daha fazla sessiz çalıştırmam gerek. Bunun için bankaları kurduk, her biri güler yüzlü beyin gerek. Ah senin sonunu düşünmemem lazım. Bunun için de bir dolu TV kanalı, bir dolu program lazım. Sanırım artık hepsi tamam. Ben şimdi biraz yatacağım. Sizi çok seviyorum. Uyan bu kabustan hemen, kendinle kal bir an evvel. Neredeysen orada dur ve hayal et.
Uyan bu kabustan hemen, kendinle kal bir an evvel. Neredeysen orada dur ve hayal et.